Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Edgar geldi. Edgar'ı aldım. Arkadaşlar bakın, Edgar'la bugün oynayacağız. Ama siz giremediyseniz oyunda bir çökme oldu. Kaç milyon kişi oyuna girdi. Ben de daha yeni aldım. Vallahi kaç gündür bekliyordum ve sonunda <laughs> geldi. Edgar, hemen deneyelim arkadaşlar. Hazır olalım ve karakterimizi deneyelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın siz giremediyseniz size girme şeyini anlatacağım. Biraz oynamıyorsunuz oyunu arkadaşlar. Biraz bir ara verin. Çünkü insanlar biraz oynayıp sıkılacak karakterden. Ondan sonra oyuna girersiniz ve alırsınız Amber'ı, Edgar'ı. Amber demiş ağzım. Ondan sonra biraz oynamayın arkadaşlar oyunu. Ultisi otomatik doluyor bu arada, hasar vermiyor ultisi. Arkadaşlar bir de bakın, biraz oynamayın. Ben oynamadım biraz. Bir girdim, açıldı oyun, direkt bastım, Amber'ı aldım. Edgar'ı aldım. Karakter efsane. Şöyle ben karakteri çok beğendim. Ben böyle 18 bine kasarım ya. Yani gerçekten kasmaya çalışacağım. Çok mutlu oldum arkadaşlar karaktere. Karakter inanılmaz güçlü, size öyle diyeyim. Bakın 810 vurdu, 6 yükle. 10 yükle kaç vuracak acaba? Bu arada ultisi hasar vermiyor, bunu söyleyeyim. Bu arada karakter aşırı, aşırı hızlı ve doldurma. Bakın. Hemen dolduruyor. Ben karakteri aşırı beğendim. Öyle böyle diyeyim arkadaşlar. Müthiş bir karakter ya. Beleşe arkadaşlar. Sen bunu nasıl aldın derseniz beleşe bedava bir karakter. Bedava karakter. Almayı kaçırmayın. Hemen oyuna girin alın arkadaşlar. Bugün son, yarın gelmeyecek. Alacaksınız şimdi, alın. Gerçekten bir daha kutulardan çıkarmak zorunda kalacaksınız. Herkese de önerin arkadaşlar. Bu karakteri kaçırmayın. Çok güzel. Nerede oğlum bunlar ya? Gerçekten kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. O 12 yük mü? <laughs> 12 yük nedir ya? Edgar'a işlemez bile. Vurunca bile canı doluyor. Müthiş bir karakter. Arkadaşlar sizlere kaybetme animasyonunu göstereceğim. Orada önceki videoda hatırladınız mı? Lou almıştık. Mr. P çıkarmıştık. Evet arkadaşlar, bu arada yarın benim doğum günüm. Doğum günü kutlu olsun diyenler için teşekkürler. Alırız. Arkadaşlar kaybetme animasyonunu göstermek istiyorum. <clears throat> Ben de bilmiyorum. Byron'unkini biliyorum biraz ama Edgar'ınkini bilmiyorum. Hemen gidelim. Aksesuar neymiş o? Oo, ultisine bakın arkadaşlar. Ultisine bakın, çabucak doldu. Bu arada Ultisi hasar vermiyorum dedim. 1000 hasar verdi. Arkadaşlar yıldız gücünün hasar veriyor aynen. Abi karakter efsane. Bunu neden destansı yapmışlar? Gizemli yapsalar. Abi artı alma lütfen, artı alma. Zaten dostluk maçındayım. Heh. <laughs> Kafasına atkılar vuruyor. Bence arkadaşlar bugün girin bu güzel karakteri alın. Almanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Çok mutluyum ben bunu aldığıma ve arkadaşlar bunu aldığınızda bir de oranlarınıza hiçbir şey olmuyor. Benim oranım hala var duruyor. Örneğin oranınız çok düşmez, oranınız düşmüyor. Bunu da söyleyeyim. Abi karakterim müthiş, bir de hızlanıyor oğlum bu. <clears throat> Onu çok beğendim. Bu arada arkadaşlar benim Edgar kim diye sormak istiyorsanız ben size söyleyeyim bu Edgar'ın kim olduğunu. Colette'in pantolonunun aynı ve Colette'le aynı yerde çalışıyor. Ama Edgar daha güzel Colette'ten. Abi ben mi olsam bunun efsane ya da gizemli yaparım. Niye destansı yapmışlar ki, ben onu anlamadım. Ultisi normalde hasar vermiyor. Bak canımız az, ölürken herife vuruyoruz, canımız doluyor. Müthiş bir şey. Bu arada ben bunu gelir gelmez kasacaktım Türkiye birinciliğine. Kazanmadım arkadaşlar bu bug yüzünden. Hemen dolsun mermimiz. Ama bu arada efsane bir karakter. Brawl Talk'ta pek güçsüz ben sandım bunu. Brawl Talk'ta hani gösteriyordu Edgar'ı ya da Byron'ı. Gösteriyordu. <laughs> Ben güçsüz sanıyordum ama oğlum yıkıyor, patlatıyor her yeri o karakter. Arkadaşlar kutu açacağız. Abi Edgar neredesin Edgar? Edgar'a verdim. Oğlum bir de bunu Max'ken düşünseniz arkadaşlar. Üf, Max'ken yaşanmaz ya. Arkadaşlar küçük kutu ama hiçbir şey çıkmaz. Çıkmadı. Arkadaşlar bunu hemen alın. Bakın hemen diyorum. Alın arkadaşlar. Bakın ben Lu yerine gittim. Profil fotoğrafımı bunu koydum. Çok havalı bir tip. <clears throat> Arkadaşlar valla bunu almanızı tavsiye ediyorum. Beleşe beleş. Bir de oğlum bu kadar güçlü bir karakterin bedavaya verildim. Yarın arkadaşlar 13. günün hediyesini söyleyeyim sizlere. Söylüyorum. Brock'un eski skin'i. Biraz canı çok gidiyor ama vurunca 108 108 can topluyor.
Ama bunun kostümleri çok güzel olacaktır. Bir de alan vuruyor ha. Üf, oğlum. Bu nasıl bir karakter böyle? Ultisi gerçekten hasar vermiyor. Ama yıldız gücünden veriyor. Abim çok beğendim. Müthiş. Müthiş. Like atıp abone olun arkadaşlar. Gene arkasında X var bu ya. Bakın pantolonuna bakın. Colette'in bakın. Aynısı ya, aynısı. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ben ilk aldığımda girdim. Herkes Edgar'a, herkes. Kimse Edgar olmamazlık yapmıyor. Ama arkadaşlar Edgar'ı beğendim diyenler varsa çok beğendim. Ah, Edgar. Tim yok. Tek mi attı bu, bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar galiba herkes Edgar. Herkes Edgar galiba. <laughs> Oğlum galiba herkes Edgar. Gel oğlum. Gel. Oğlum dur. Herkes Edgar. Ben şöyle bir surprise yapayım sana. O karakter beğendim. Çok güzel. Bir de hızlanıyor oğlum bu bir şey yaparsa. Birazdan okuyacağız özelliklerini arkadaşlar. Müthiş. Efso, Efso. Oğlum bu karakter neden destansı? Efsanevi yapardım oğlum ben bunu. 1166 vuruyor. Vallahi 1160. Bak 3 mermiyle alabilir miyim? Aldı. 2 mermiyle aldı. Arkadaşlar bu karakteri almanızı tavsiye ederim. Müthiş efso ya. Çok havalı. Çok güzel. <clears throat> Arkadaşlarım hemen okuyalım. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara da bayılır. Parkur mu? Sağlık, menzil kısa. Ama çok hızlı ve menzili çok, sesini ben göstereyim arkadaşlar.
So awesome. LOL.
Böyle sesi var. <clears throat> O zaman bir maç daha atıp videomuzu sonlandırırım. Hadi bir savaş topunda deneyelim. <clears throat> Son maçta arkadaşlar bakın çok mutluyum. Çünkü çok güzel bir karakter. Yok artık herkes Amber. <laughs> Edgar. Herkes Edgar arkadaşlar. Herkes Edgar. Üf. <laughs> Arkadaşlar herkes Edgar. Herkes. Oho. Bakın Çin'de, Japon'da, Amerika'da benim arkadaşım denedi. Her yerde giriyorlarmış. Şimdi gidelim arkadaşlar biz.
Oğlum ne oldu ha? Kim daha Edgar kullanıyor? Surprise. Şöyle geleyim. Geç. Oğlum bak herkes Edgar ya. Bir de Rosa'ya benziyor oğlum biraz. Rosa. Can verin bana. Adamlara vurunca da can geliyor. At onu. Oğlum pas at. Arkadaşlar ben bir de silip geri yükledim oyunu. Hesabım gitti diye ödüm koptu. Arkadaşlar aklıma şimdi geldi. Arkadaşlar diğer hesaplarıma da gidip alacağım ben bu karakteri. Bekleyin arkadaşlar, hemen diğer hesaplara da gidip alacağım. Ondan sonra videoyu bitiririm. O geliş anını sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir geliş anı var. Püh! Neyse arkadaşlar video 10 dakika oldu, uzamasın. Hemen ben şöyle bir maçı da alıp geleyim. Evet arkadaşlar gördün mü? Allah aşkına şu görsele bakın. <clears throat> Arkadaşlar hemen diğer hesaplarıma gidip alayım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Girdim hemen ben bu hesabıma. Abi gene oyun gitmedi değil mi? Abi gene mi oyun gitti? Server yine mi çöktü? Bu hesapta da girmiyor. Ben nasıl gideceğim ana hesabıma? Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.